Umarım hazırsındır korkunç dev. Senin için geliyorum. Geliyorum, bekle.
Dev yaratıklar, istila duvarını kaldırın.
Anlaşıldı mutant zombi, inşaatı başlatıyorum.
Duvarı aktifleştirin.
İşte patron, istinat duvarı hazır. Kimse şehirden çıkamayacak ve kimse giremeyecek. Herkes küçülsün.
Hazırlanın.
Hadi şehirdeki herkesi kölemiz yapalım. Herkes seni bekliyor korkunç dev. Bize katılmanın tam zamanı. Sen hala uyuyor musun be uyuşuk seni, kalk.
Karnım çok aç. Seni yiyeceğim.
Belki başka zaman korkunç dev. Şu anda sana ihtiyacımız var. Şehirdeki her şey bizim artık.
Bizim mi? Ben burada yatacağım.
Kalksana uyuşuk şey.
Ana, ne oluyor buz gibi?
Benimle geliyorsun. Hıa!
Seninle gelmeyeceğim. Senin gücün bana yetmez.
Aa, benimle geleceksin dedim sana. Tüm mutant yaratıklar seni bekliyor. Hıa! La öldün mü yoksa? Kalksana be, kalk şişko.
Aa!
İyi, daha yaşıyormuş. Bununla sonra ilgileniriz. Şimdi kendi işimize bakalım. Seni bir daha çağırdığım zaman gelmemezlik yaparsan ölürsün, anladın mı dev?
Ben ne yapacağım? <laughs>
Şehrimizi mecburen terk etmek zorunda kaldık. Mutant yaratıklar şehrin her yerinde.
Onlarla savaşalım.
Onları yok edelim. Hayır, bunu yapamayız. Çok güçlü onlar, çok kalabalık. Şimdi şehirdeki herkes burada mı? Yoklama yapacağım. Şehirde kalan yok değil mi? Süper kahramanlar burada mı? Buradayız zombi baba.
Ben de buradayım.
Ben de. Güzel, süper kahramanlar burada. Peki esrarengiz karakterler siz? Biz de buradayız. Peki Transformers'lar?
Buradayız.
Granny ve Korkunç Büyük Baba?
Buradayız zombi baba.
Küçük zombi, bizim sınıftan iki arkadaşımız eksik. Onlar yok burada.
Emin misin Bebek Sonic? Dur bir bakayım. Gerçekten de yoklar. Zombi kız ve Baldi yok. Galiba herkes burada.
Baba, baba, zombi kız ve Baldi yok.
Evet doğru. Zombi kız ve Baldi yok etrafta.
Zombi baba istersen ben ikisini de kurtarabilirim.
Ateş topu, seni riske atamam. Sen uçabildiğin için gökyüzünde seni indirebilirler. O yüzden sen kurtaramazsın.
Peki ya biz?
Siz çok büyüksünüz Transformers'lar. Onlar için ancak risk yaratırsınız.
Zombi baba, ben küçüğüm. İkisini de kurtarabilirim. Hem benim hız gücüm var.
Kafam çok karıştı. Şirek, eşek, siz yapabilir misiniz?
Benim kendime hayrım yok zombi baba. Şirek neyse ben de oyum kanka.
Sana ben yapabilirim diyorum zombi baba.
Ne diyorsun Nub amca? Bebek Sonic ikisini de getirebilir mi? Abone olup like atmayı unutma. Eğer ki yaptıysan beni çok mutlu edersin. Yapmazsan da canın sağ olsun, ne diyeyim. Ama lütfen dostum, senin için uğraşıyorum. Bir beğeniyi çok görme. Şimdi videomuza devam edelim.
Bebek Sonic'ten başka bir çözüm yolumuz yok gibi zombi baba.
Haklısın Nub amca. O halde Bebek Sonic, görev seni bekler. Dikkatli ol, anladın mı?
Göreceksin zombi baba. İkisini de getireceğim.
Umarım hepsi sağ salim gelir. <laughs>
Şehrin her yerini yakın, her yerini. Bana değil mutant indirmen şehre.
Pardon patron, burası bende. Şehirde hiç kimse görünmüyor. Aa, ben şurada bir şey gördüm galiba.
Bizi unuttular burada. Şehirde kaldık. Etrafımız yaratıklarla dolu.
Dur dur, sessiz ol. Sesi çok yakından geldi. Buralarda olmalı. Sanırım buralarda bir yerde.
Olamaz, öldürecekler bizi. Sesi tam şuradan geldi. Okulun önünde, okulun önünde öldürecek bizi.
Sessiz olsana.
Ölmek istemiyorum, hayır. <laughs> Kaçmalıyım. Bu sınıfta saklanabilirim herhalde. Hatta şu sıranın altına gireyim.
Dur gitme, bekle. Aşağıya kaçtı. Zombi kızı bulmalıyım. Zombi kız, neredesin? Gel yanıma. Sessiz olmalıyım. Kapının ardında bir tane mutant yaratık var. Acaba zombi kız hangi sınıfa kaçtı? 1B sınıfında mı ki? Hayır, burada yok. Bir de burada da değil. Acaba 1C'de mi? Evet, orada. Zombi kız korkma. Senin için buradayım.
Çok korkuyorum.
Korkma, ben buradayım. Bu okulda hiçbir şey yok. Biraz da şu ileriye bakayım.
Duydun mu sesi Baldi? Galiba mutant yaratık uzaklaştı. Kaçmanın tam zamanı. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Burada kaçabileceğim bir yer yok. İmdat, yardım edin bana, imdat.
Geliyorum zombi kız Baldi. Neredesiniz çocuklar? Sizin için geldim. Etraf mutant yaratıklarla dolu. Neredesiniz çocuklar? Her yer mutant yaratık dolu.
Gel buraya ufaklık.
Yardım edin lütfen, buradayız.
Bebek Sonic okuldayız.
Kurtaracağım çocuklar. Bekleyin. Burası çok kalabalık. Ne yapacağım? Buradan yukarıya çıkabilirim herhalde.
Yakalayın şu bebek Sonic'i.
Yukarıya kadar çıktım. Zombi kız, Baldi neredesiniz?
Buradayız Bebek Sonic.
Aşağıdayız.
Gördüm sizi çocuklar. Geliyorum. Al şu blokları zombi kız.
Sen ne yapacaksın?
Ben onları oyalayacağım.
Gel buraya, kaçamazsınız.
Şuradan çıkabilirim, evet. Kaçacağım, kaçıyorum.
Bekle beni zombi kız. Geliyorum Allah. Kaçamazsınız, yakalayın şunları.
Bu böyle olmaz zombi baba. Ben şehre gireceğim.
Al benden de o kadar. Onlara gücümüzü gösterebiliriz. Hepsini birlikte yeneriz.
Tamam o halde çocuklar. Sadece süper kahramanlar ve Optimus Prime beni takip etsin. Birlikte şehrimizi geri alacağız. Hadi Hulk, göster marifetini.
Çekilin çocuklar. Aa, bu duvarı kıracağım.
İçeridekilerine bakın. Aa, zombi kız Baldi.
Bizi kurtarın lütfen.
Sizin için geldik çocuklar. Zombi kız nerede bebek Sonic? Arkadaşım nerede?
Sanırım arkada kaldı. Arkadaydı, geliyordu o da bizle.
En son onu ben gördüm. Mutant yaratıklardan kaçmaya çalışıyordu.
Bebek Sonic'i bulmalıyız çocuklar, takip edin.
Bırakın diyorum size. Bırakın peşimi. Aa!
Yakalayın şunu. Tutun şunu.
Aa, bu olamaz.
Al sana. Bir daha.
Aa!
Sen bundan sonra bizim esirimiz olacaksın.
Hayır.
Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Serimiz devam ediyor. Yarın saat 6.45'te yeni bölüm gelecek. Yani 18.45'te. Ekranın sağında ve solundaki çıkan videoları da lütfen tıklayıp izleyin. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.